Cemil Usta, seni görmek isteyen biri var.
Hı. Kimmiş?
Bilmiyorum usta.
Hı hı.
Sadece bir dakika. Konuşmak istiyorum lütfen.
Ne istiyorsun?
Biliyorum. Yaşadıklarımız hepimiz için çok zordu. Ama ben her şeyi unutmaya hazırım. Sizden de beni affetmenizi istiyorum.
Seni Allah'a havale ettim ben.
Durun. Bütün bunların neden yaşandığını biraz görmeye çalışın lütfen. Neden kırdık? Neden reddettik birbirimizi? Neden bağırıp çağırdık, hakaretler ettik birbirimize? Neden silahlar çekildi? Neden bu acıları yaşadık? Hepsi, hepsi masum, unutulmaz bir aşk uğruna. Kalplerimize söz geçirebilseydik, bunların hiçbiri yaşanmazdı. Ne kadar çabalasak da bu aşka karşı koyamadık. Ailenizin parçalanmasına, çocuklarınızın birbirine düşman olmasına, sizin eşinizden, yuvanızdan ayrı kalmanıza rağmen bu aşk terk etmedi bizi. Sizin yaşadığınız felaketlere üzülmediğimi düşünebilirsiniz. Ama ben kendi dünyamda kahroldum. Nasıl kahrolmam? Ben kendini ailesine adamış bir babayı yaraladım. Ailesine karşı küçük düşürdüm. Siz hayatınızın en zor anlarını yaşarken ben sizin çektiğiniz her acıyı yüreğimde hissettim. Çünkü bunları bizim yüzümüzden yaşadınız. Siz de, Türkan annem de, Melda da. Dört yıl boyunca her gün ben de acılar içindeydim. Yaşananlar her an benimle birlikteydi. Ayrı yerlerde olsak da hepimiz aynı acıları çektik. Eda yıllarca kızından ayrı kaldı. Yağmur annesinden. Artık yaşananları unutup mutlu olmak istiyoruz. Yarınların daha güzel olmasını istiyoruz. Hepimiz için.
Bu mümkün değil. Hayır, geçmişin telafisi yok artık.
Hayır, var. Yağmur. O sizin torununuz. Sizin canınızdan, sizin kanınızdan. Eda'ya, annesine bakışını bir görseniz, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. O an bütün dünya duruyor. Bütün yaşananlar, bütün acılar onun annesine bir bakışıyla silinip gidiyor. Acı yerini mutluluğa, sevgiye bırakıyor. Onun bana, annesine ve size ihtiyacı var. Torununuzu sevginizden mahrum etmeyin. Sizden istediğim şeyin kolay olmadığını biliyorum. Aşk için birbirimizi yaraladık. Ezdik, parçaladık. Gelin şimdi bunu sevgiyle onaralım. Yağmur'un sevgisiyle. Bunu başarabiliriz. İnanın bana. Birbirimize atacağımız küçük bir adımla her şey çok farklı olabilir. Sizden sebep olduğum her şey için özür diliyorum. Büyüğümüz olarak bizi affedin lütfen. Bunu sizden duymaya çok ihtiyacımız var. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bugün Eda ile evleneceğiz. Kızımızla birlikte bir aile olacağız. İzninizi istiyorum. Bu benim için çok önemli. Bizimle olmanızı istiyorum lütfen. Babam bugünü göremedi. Annem de. Siz yanımızda olun. Ailemiz olarak, babamız olarak bizi yalnız bırakmayın. Baba.